Merhaba çocuklar. Ben inşaat kamyonu Tom.
Ve ben de onun en iyi arkadaşı Matt. Birlikte bir sürü şey yapıyoruz. Bugün sizinle bir uçak yapacağız. Bizimle beraber gelir misiniz?
Hadi gidelim.
Bir uçak yapmak için birkaç şekle ihtiyacımız var. Onlar buradaki yığının içinde. Başlamak için tekerlekleri koymak zorundayız. Büyük olan öne ve küçük olan arkaya. Bravo! Uçağın gövdesini yapmak için neye ihtiyacımız var? Evet, bu büyük sarı dikdörtgene. Bu kabin olacak. Hadi şimdi bu yarım daireleri kullanalım. Büyük olan öne ve küçük olan arkaya. Harika, şekil almaya başlıyor. Onun uçabilmesi için ne lazım? Birkaç kanat tabii ki. Bir tane yan tarafa, bir tane arkaya ve bir tane de üste. Hemen hemen yaptık. Bu büyük şekil kaldı. Fakat o ne? Aa, bir çatıya benziyor. Hadi onu kanatların üzerine koyalım.
Harika! Ve son olarak uçağımızın ileriye doğru gitmesi için neye ihtiyacımız var? Pervanelere tabii ki. Ve orası da tamam. Uçağımız havalanmaya hazır.
Bravo! Harika bir iş çıkardınız.
Evet, mükemmel. Teşekkürler arkadaşlar.
Hadi geri dönelim. Bizi bekleyen işler var.
Gelecek sefere görüşürüz.